Herkese merhaba arkadaşlar. Temu'dan alışveriş yaptık ve bugün 9 gün bekledik valla. 6 gün dediler ama 9 gün oldu. Evet, bu Temu'dan geldi ve Çin'den geldi arkadaşlar. Bence 9 gün olması normal.
Arkadaşlar hepinize merhaba. 24 Kasım sipariş verdik ve bugün ayın 5'i. Tam tamına Eylül'ün dediği gibi toplam aslında 9 değil Eylül 11 günde gelmiş oluyor. Biz büyük bir şey bekliyorduk ama böyle bir poşet geldi.
Evet, ben kocaman bir kutu bekliyordum ama
Evet, ben de sizi arabayla gönderdim. Büyük bir kutudur diye. Ama meğerse poşetmiş, taşınabilirmiş arkadaşlar.
o zaman açalım.
Evet, çok heyecanlıyız. Hiçbir şekilde açmadık. Hatta bakın yapıştırmadık da Eylül ilk defa açıyor. Bir şeyler aldık. Ivır zıvır gibi değil mi? Yani. Hadi bakalım.
Ay, çok heyecanlıyım.
Makas getirmemi ister misin? Açabilir misin?
Olur.
Heh.
Arkadaş.
Ne oldu? Hadi aç. Bu ne? Aa, yılbaşı süsü almıştık arkadaşlar. Bir tane değildir inşallah Eylül.
Minicik.
Bakalım sağlam geldi mi? Bunlar çok büyük görünüyordu Eylül.
Dolandırmışlar bizi. <laughs> Arkadaşlar.
Evet, bu sipariş benim siparişim arkadaşlar.
Evet. Böyle bunun içine şarj koyuyorsunuz.
Şarj. Aynen. İçine şarj koyuyorsunuz. Çantanıza asıyorsunuz.
Bunun bir de şeyi var içinde. Şöyle açalım. Bakın. Bunun şeyi var.
Çantaya takmak için.
Şimdi bunun içine şarjlarımızı koyuyoruz. Arabada kaybolmasın, bir şey yere düşmesin diye, çabucak bulalım diye böyle bir alet.
Evet, çantada kaybolmasın diye. Çanta.
Çanta, minik bir çanta aldık. Evet, şunu
Onlara ben şok oldum. Dur bakalım, belki büyük çıkar içinden. Devam et bakalım.
neyse bunları koyalım.
Şaka gibi.
Arkadaşlar, ben kalem kutusu sipariş etmiştim.
Evet arkadaşlar. Aslında biz Temu'dan kalem kutusunu alması için sipariş vermiştik.
Aa, bu ters baskı mı?
Bilmiyorum. Hadi bakalım aç. Önemli olan buydu. Sepeti doldurmak için de ıvır zıvır bir şeyler aldık.
Hı.
Bu mu Eylül, doğru mu?
Evet.
Ya arkadaşlar, Magic. Sihirli dünya. Bir bakabilir miyim? Bir gösterebilir misin?
Benim en çok beklediğim burada arkadaşlar. Şimdi buradan kalem tıraşı böyle açılıyor. Buradan geri böyle kapatıyorsunuz. Buradan burası bir şeyler koyuyoruz.
Silgi olabilir.
Ben minik kartlarımı koyacağım.
Tamam.
Başka? O çalışmıyor mu?
He, burası şeyi açıyordu. Buraya da bir şifre koyma yeri var. Şuranın içi açıldı. Şu an açılmıyor.
Tamam, devam et.
Bir şifre koyup açabiliyoruz. Buradan da silgini koyuyorsun.
Vay Eylül çok güzel. Peki nasıl açacağız şimdi onun için?
Arkadaşlar şimdi ben buraya
Sen şifre yap.
şifreyi söylemiyorum.
Söyleyecek mi bana? Gizli mi şifren?
Ben tabii sayıları koyacağım.
Ne kadar orijinal bir şey ya arkadaşlar, bakar mısınız?
Buraya da
Ta Çin'den geldi bu. İnanamıyorum.
tamam. <laughs> Gerçekten inanın açıyorum. Bakın burada böyle açılıyor.
Wow. Vay. Ne kadar değişik bir şey.
Buraya kalemlerinizi koyuyorsunuz. Bakın burada ne var.
Vay Eylül çok güzelmiş kalem kutun gerçekten.
Arkadaşlar bir de burada İngilizce şeyler yazıyor.
Evet, burada da İngilizce rakamlar yazıyor. Güzel bir kalem kutu Eylül'cüm.
Ve arkası da var.
İki taraflı mı?
Evet.
İnanamıyorum. Onun şifresi var mı Eylül?
Yok. Aynı şeyden açıyorsunuz.
Vay. Çok orijinal.
Bakın arkadaşlar burada görünmüyor olabilir. Çarpım şeyi var.
Bakayım anneciğim. Arkadaşlar çarpım tablosu var.
Buraya da tahta kalem şeyi.
Ciddi misin? Yazılıyor.
Ben hemen geliyorum. Burası da bakın tahta kalem şeyi. <laughs> Ben bunun olduğunu bilmiyorum.
Çok güzelmiş Eylül. Değer.
Buraya da falan bir şeyleri koyuyoruz.
Bunun da vardır bir özelliği.
Artık.
Hadi bakalım devam et. Benim şeylerim ne var? Çok merak ediyorum. Kromi çantanı çok merak ediyorum. Ya inanamıyorum ya.
Arkadaşlar
Saatler geldi. Eylül ve arkadaşına saat aldık.
açıyorum.
Aç tabii ki. Seninkini aç, arkadaşınki açmayalım.
Ben kendiminkini
Bunu hediye edeceğiz bir tanesini.
Evet, bir tane var.
Ve dijital bir kol saati aldık.
Aa, pop şey var, pop şey var, pop şey var. Pop şey var, pop şey var. Hemen alacağım onu. Patladım.
Bu çok güzel Eylül.
Aa, çalışıyor. İki dakika.
Onu baban saati kurar sana sonra. Sen bir göster bakalım. Şöyle çekeceksin anneciğim. Evet. Kolun oluyor mu?
Şurada şey var.
Tam onu çıkartma bence. Saatini yaparız.
Bakın.
Bir koluna taksana Eylül.
Şurada şey var.
Dijital. Bakayım kolunda nasıl duruyor.
Bu da benim böyle oldu.
Çok güzel Eylül. Çok güzel. Saati söyleyebilirsin artık.
Hı hı.
Evet, bunu da verdik.
Evet, bu da böyle.
Başka?
<gasps> Arkadaşlar biz şey almıştık.
<laughs>
Macunu ileri gitmesi için bitinci
Şimdi arkadaşlar, evet, diş macunu böyle ortadan sıkılmasını ben sevmiyorum.
tasarruflu kullanmamız için.
Diş macununu böyle koyacağız içine, ittireceğiz ve kalan macunları da kullanacağız. Şimdi deneyelim bakalım.
Bakın şöyle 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 yapıyoruz.
<laughs> Çok gerçekten Eylül çok gerekliydi değil mi?
Dibine kadar götürüyoruz. Ama yani çok da olmuyor gibi. Ama neyse. Bu da güzel bir şey sayılır.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hiç gerek gözüktüğü gibi annemin yumurtanın
Aa, bunu ben aldım arkadaşlar. Bu akı ayırmak için.
bu ne?
O ne? Aa, vantilatör.
Ana <gasps> vantilatör. <laughs> Çok mutluyum.
Çalışıyor mu? Pili var mı acaba?
Yani kıştayız ama alıyor.
Pili yok herhalde.
Nereden uçuyor?
Bakabilir miyim ben anneciğim? Pili yok arkadaşlar bunun. Buna pil takacağız.
Ama inşallah çalışır.
Şarjlı almamışız, pilli almışız. Neyse. Buna pil takılacak. Bunu aldık. Devam ediyoruz biz. Ay Eylül, şunları görmek istemiyorum. Ay çok sinirlerim bozuluyor. He?
Ana bunu
Ay arkadaşlar ya.
ben bunları bir toplayayım.
Ay. Çantam?
Çantam.
Kremi çantası.
Bu da minik.
Ne kadar minik bir şey.
Kocaman görünüyor.
Ne kadar büyük görünüyordu değil mi anneciğim?
Neyse bu sorun.
Ama çok tatlı. Açsana içini bakayım. Çok güzel Eylül. Çok da küçük değilmiş ya.
Bunun şeyleri.
El çantası hem de boyuna takmalık. Arkadaşlar küçükmüş ama çok tatlı değil mi?
Hı hı. Çok tatlı, minik de olsa güzel.
Eylül üstünle uydu yine.
İçi normal beyaz. Bunu da koyalım.
Yapacağız onu da biraz sonra. Evet, benim bir tane daha bir şeyimin olması lazım.
Evet.
Çorap. <laughs>
<laughs>
Evet, bu da benim çorabım.
Evet.
Bir çorap aldım.
Pil takıldı.
Arkadaşlar bakın.
Nasıl? Serinletiyor mu gerçekten?
Başladı otur. Tabii.
Oo, böyle biraz daha havaya. Güzel mi? Bir bakabilir miyim? Takılı kaldı. Heh. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Arkadaşlar şimdi son ürünümüz.
Menopoza gitmiş.
Son ürünümüz böyle bir şey ne olduğunu hatırlamıyorum ben.
O ne Eylül?
Ne?
Ben de hatırlamıyorum. Ivır zıvır almışız bir şeyler.
Bu ne ya?
Şarj aleti benim.
Aa, babanın şeyi. Oto içi şarj aleti. Evet, araba için aldık arkadaşlar bunu.
Aa, ya bunlar niye bu kadar minik?
<laughs> Yani gerçekten en güzel şey
Devasa gözüküyor bu.
Şu kadar görünüyor.
şurada. Eylül'ün kalem kutusu. Ve bu.
Evet. Diğer.
Benim çorabım da normal siyah bir çorap termal. İnşallah iyidir o da.
Aa, bu ne?
Eylül'ün çantası güzelmiş.
Bu aracın içine takmalık anneciğim. Buyurun, bu da sizin Mehmet Bey.
Burada kullanışları Evet, bu kadar.
Kullanımım var. Evet, bitti mi? Anam Eylül.
Bir de biz Işıklı perdeye takılan ışıklı bir şey almıştık ama o iptal etmiş.
Onu sepete atmayı unutmuşuz.
Yani sepete atmayı unutmuş.
En güzeli bu Eylül. İyi ki vermişiz bunun için, değil mi?
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.